on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
İki de yerim, beş de yerim ben. Niye niye yemeyeyim?
Yersin ama yani bu
Gider bu arada bak. Neden gider biliyor musun?
Neden?
Buralar çok şerbetli değil.
İnsan bünyesine uymaz yani.
Şu sosyal medyada en büyük pişmanlıklarımdan biri şöyle bir tiple dalaşa girdim ya.
Herkes hata yapar.
Yani kendimi daha önce herhalde sosyal medyada hiç bu kadar küçük düşürmemiştim. Yani şuna cevap verdim ben.
Evet.
Yani oturup burada otuz iki yaşında cayır cayır şive komedisi yapsaydım bu kadar utanmazdım.
Hı.
Gönlüm şimdi bu aşka yar emesken.
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.
Abi şu kumara cidden önlem bulmaları lazım bu arada ya. Oğlum herkes oynuyor lan.
Evet. İnşallah bulurlar.
İnşallah.
Ben tanımıyorum ben.
Yavaş yavaş abi hayran.
Arabanın içindeki kim lan? Düşman mı o? Pardon, ben miyim o?
Yok.
E, benmişim ya. Numara göstermiyor ya. Ulan ya. <laughs>
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.
Bekir tekrar koşmak istiyorsun herhalde.
Yok komutanım, sadece ısınmak istiyorum.
Vatan sevgisi ısıtır seni Bekir.
Bora sana iyiydi, teşekkürler.
Sabahı göremez bir kış sabahı. Kaldırımda kediler ve birkaç çöpçü dayı. Yok ayılma payı bana, yok ayılma payı. Unutursun sevgi.
Şu Dağ filmini izleyip de askere giden var mı aranızda gaza gelip?
Ben asker olacağım deyip T C'de
Bizim koğuşun yarısı öyleydi.
Hı.
<laughs> Sonra diyorlar ki ananı s*** daha da millet terörist vuruyordu, biz burada izmarit topluyoruz, tuvalet yıkıyoruz. <laughs> Askerliği şey zannediyor. Ya askere gidenlerin tripleri beni bitiriyor ya. Ya korkunç tripler var ya. Yani sosyal medyada da görüyoruz işte. Yani sanki Gabar Dağı'na çatışmaya gidiyor pezevenk. Ulan bulaşık yıkayacaksın ya. Tuvalet temizleyeceğim, bulaşık yıkayacaksın oğlum, bu kadar basit ama neyin tribindesin ya? Eskiden de oğlum askerlik. Bundan yirmi sene önceydi askerlik a**ına koyayım.
Yine
Of.
Boş işler bunlar. Bak bak. Attack on Titan boş ver onu. Ama fatura yedi yüz sekiz lira, o nasıl olacak bu?
Ya bebeğim. Ya ağzını yerim ben senin ağzını. Dur dur. Aşkım. Ya ağzını.
Neye gülüyorsunuz? Benim hala umudum var. Fenerbahçe, Fenerbahçe bitti demeden bitmez.
Abi bu sefer bitti herhalde ya.
Yo. Beyler Glasgow Rangers bizi ezmedi. Geldiklerini attılar.
Abi sorun da bu zaten ya.
Olmuyor mu abi? Hani
Tamam şimdi yemeyeceğiz ama koyayım.
Siz de gittiğinizi atsaydınız.
Bunun, bunun garantisini nasıl
bunlar konuşulmazdı.
Ya ben takımıma inanıyorum beyler.
verebiliyorsun abi?
Sizin gibi kofti Fenerbahçeli değiliz ya.
Son yıllarda.
Göreceğiz Perşembe ne oluyor. Bunu en son Sergen Yalçın dediğinde şampiyon oldu, haberiniz olsun.
Hadi bakalım.
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın var. Yumuşak mısın, değil misin, sert mafya mısın, ne böyle oldun belli değil.
Ana ya. Büyük oyuncu ya. Beyler bu erkek bilardosu. Bir de i**lerin oynadığı var, delikli olan. Siz onu oynuyorsunuz herhalde.
Sen bunu mu oynuyordun?
Herhalde lan üç banttan başka bilardo oynayanın götünü s**eyim.
Ben oynamıyorum ihtiyar. Sadece futbol.
Selamun aleyküm. Kral abi. Yine eski krala döndün ya şu anda. Çok memnunum. Sinirli kral.
üç bant değil üç top. Bir de böyle a**lıklar var. Bir yarrak bilmeyip biliyormuş gibi. üç top ayrıdır. üç bant apayrıdır. üç bant üç topla oynanır. Lakin topun üç kere banta çarpması lazım. Bir de senin oynadığın gibi ip lardosu var brocum. Bantın bir önemi yok. Attığın top iki topa vursa da sayı yazılır. O bilmeyenler için. Aslında üç top üç bant oynanır. üç tane banda çarptırmadan sayıyı alamazsın. Ama s**tir et sen. Devam.
Gel de buralar bayram olsun.
Olmuyor, olmuyor. Olmuyor. O iki bin iki ruhu olmuyor ya Çetin.
Sen de nostalji otuz biri var ya.
Yok abi, alakası yok ya.
Nerede yani? İlla öyle bir dönem daha gelecek yani.
Arkadaşlar.
Kaderini kısmetini s**eyim be kral. O ne ya?
Arkadaşlar.
Gol am koyayım.
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.
<laughs>
Al işte.
Al işte.
Al işte.
Ne oldu?
Hoş değil hocam.
Ne sevgilisi hocam?
Benim ilk sevgilim kaç yaşında oldu acaba? yedinci sınıfa gidiyordu.
Harbi mi?
He.
Benim çok çok erken.
Ne kadar erken?
Ben yedinci sınıfa gidiyordum. Kaç yaşında oluyorum? yedide bire başlasam.
on üç on dört falan.
on üç on dört yaşında olmuş evet.
Galiba içeride.
Hiç beğenmiyordum da. Kız sırf bana açıldı diye. İlk sevgilim olsun diye olmuştu yani. Koyayım.
Lan.
Merhaba.
on gün mü? on gün mü sürdü? on bir gün mü sürdü? Öyle bir şeydi.
Merhaba Steve. Tik tak tik tak.
My name is Hikmet.
I'm Amaka.
Nerelisin?
I don't understand what you're saying.
Ben Türkiye'liyim, Türk'üm.
Okay, I understand now. I'm from Nigeria.
Nigeria mı?
Yes, Nigeria.
Nigeria neresi kız?
Do you know J J Okocha?
Neydi be ananı s**?
Heavy metal.
J J.
If you got a business, bro, please set in stone like rock, raw. I came with a brand new book. That man have guys all shop, don't like Uzi, but this thing rocks.
Çikolatalı mı?
Evet abi.
Bak böyle bir şey yok ha. Bak.
Lan pe pekmez o ya, yemem.
Bu ne ya?
Ben bunu yedim, güzel Bu arada.
Bak. Oy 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 oy.
Bak.
Uh, hey. Justice.
He's like, I'm gonna do what I want to do.
That was an intense fall.
Allah'ıma, kitabıma, namusuma bunlar devletine ve milletine düşman. Allah'ıma, kitabıma diyorum bak, düşman. Bir tane hayıra bir şey söylüyorlar mı ya?
Gereken zekat var. Bunların verildiğini düşündüğünüz zaman
herkesten sakladığımız ilişkimizi T R T bir nasıl
E,
Hey, Mustard on the beat, ho, Debo, any rap, he a free throw.
Dönüyorum eve, onunla olmadı.
Koyayım, Golden sanayici olmuş ya. Siyah olmuş hayvan.
Gözyaşını sildin, mendilin
Astir. Astir. Astir.
Gözyaşını sildin, mendilin olayım, koy beni Gömleğinin sol cebine.
Çok iyi.
Ben şu an çok heyecanlıyım. Tamam.
En sona basınca çıkmaz o.
Tamam tamam, sen seni öyle alalım biz. Evet şimdi e...
<laughs> Kredi kartının asgarisi nasıl yedi K olabilir ya?
Seninki kaç?
Bakalım kaç gelmiş. Abi yazmaz ki, ödedim.
Tam ödediğine bak a**ına koyayım.
Nereden bulacağım onu? Koyayım?
Ee, hesap hareketlerinden.
Garanti.
Ekstradan.
Hesap hareket ekstra.
Ha yazıyor, minimum öde- ödeme tutarı değil. Ödeme tutarı değil mi?
Evet.
yüz otuz yedi bin yedi yüz otuz üç.
Ananın mı?
Oh, oha. <chuckles> O ne lan o?
Allah çarpsın, atayım ya sesi.
O çocuğum ben hayatım boyunca o kadar para kazanmamışımdır.
Atayım ya ses.
İstiyorsun. Ya ben sana inanıyorum abi de yani.
Bakayım gruba. E ben de inanıyorum da yani.
yüz otuz yedi bin. Aman aman.
Asgari ya, yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Yo yo ben zaten an...
Limit kaç? beş milyon mu?
Hayır canım, dört yüz bin.
<laughs>
Adamın öyle s**erler. Al.
Oha.
Ananı
Ha.
Senin
<laughs>
şu gruba girme.
Borcumuz var diye geziyorsunuz piyasada.
Abi bak şu grubu açma. Biz seninle özel S S grubu açalım.
Kaç.
Tamam.
Komutanım. Benim
Ama şöyle bir şey var. Ben nakit ihtiyaçlarımın hepsini karttan alıyorum. Yani siz normalde hesapta ya para.
Hı hı.
Hesaptan para çekiyorsunuz değil mi? Ben kredi kartından çekiyorum.
Nakit avans olarak.
Ya sen şey gibi kullanıyorsun.
Banka kartı gibi de kullanıyorum ben.
Aynen.
He.
Nasıl olsa kapatacağım diyorsun ama.
Evet.
Nasıl olsa bu gece yayın açar iki bin doları yalar öderim diyorsun.
Evet.
Rabbim.
bir çocuğumu götürdünüz zaten ya. Komutanım.
Skype'ta mı kapanıyormuş?
Ah lan.
Evet.
Çok İnşallah koyayım hiç açılmaz.
Kullanan var mıydı hala ya ciddi mi?
Discord'da biz çektik. Hepsi kapansın.
Evet. Şu T S açık kalabilir.
Bunu da alırsanız ölürüm ben ya.
Doğru bildiklerimi her şeye rağmen ısrarla ve inatla yapmaya çalışacağım. Başka da elimden gelen de bir şey yok.
Kaç senelik bu video?
on dört on beş senelik falandır.
He. Peki.
Ya s**, nereden anlayacak koyayım ya.
Köpek <laughs> mezar kazıyor orada.
Köpek kumda mutlu koyayım, dümene bak.
Harbiden amına.
Ver bari altın sahte mi gerçek mi onu da görsün a**ına koyayım. Dümene bak, hayvan kumda mutluluktan koşuyor.
twelve thirty-three.
Okay, let me just get my change out.
Are you paying with all change today?
Uh, yes, ma'am. That's, that's the best I can do. Uh, I can do.
This is gonna take a really long time.
I'm gonna move as fast as I can. I'm sorry, sir. I'm gonna go as fast as I can.
You're fine.
What was the total again?
twelve thirty-three.
twelve thirty-three. I just can't seem to remember.
Want me to help you?
Yeah, I need a hand. Thank you for your help.
Why are you helping him? Really, don't you have better things to do, sir? We need two more dollars.
There, shut up.
Ma'am, why are you giving him money?
Because I have it to give.
Well, why are you helping this old man?
God helps me every day.
Right, right.
You need to keep your opinion to yourself. You're a worker here. He's a customer.
Thank you so much.
You're very welcome.
God bless you. God bless you.
Ya ben en çok kiloyu babamı kaybettikten sonra aldım. İnsanlar kötü şeylere yönlenir abi.
Evet.
Ben mesela o zamanlar tabii eve geliyorlardı. Araba da var, babamın arabası. İşte cebime elli lira koyarlardı falan. Kumburgaz'da Burger King var ya.
Evet.
Mesela oraya giderdim abi. Orada oturup yemezdim anneme söylerler diye. Alırdım paketi, arabaya biner yukarı çıkardım. Orada böyle gizli gizli yiyorum. Böyle gizli bir şey yapmak insanın hoşuna gidiyor yani.
Cennet olsun.
Sonra mesela eve geliyordum. Evde de yemek yiyordum ki yemek yediğimi anlamasınlar diye.
Kral vallahi siz romantizm yapıyorsunuz ya.
Niye?
Abi her kedi yapıyor bunu koyayım.
Afiyet olsun baba.
Genç bir erkek kaplan yollarda. Gezgin bir erkek tarafından evinden kovulmuş.
Baya sessiz ama götürüyor bisküvileri, pastaları.
Yalnız ve aç halde.
Oğlum o, o değil baba, bu baba koyayım.
Ha pardon.
Kafanı.
Kral bir sor koyayım, adamın morali bozuk demek ki. Ben bir anlamadım bu videodan ya.
Harbiden ne amına.
Belki babanın bir problemi var koyayım.
Ya.
Ya ben babamı şahsen böyle görseydim yani yaşarken sağken giderdim, baba hayırdır bir problem mi var derdim koyayım.
Oğlum ne diyorlar lan?
Ne oldu? Allah rahmet eylesin mi?
Ciddi mi o? Benim video çektiğim çocuk. Troll değil mi?
Bilmem, Efecan Kültür. Aa, kilolu çocuk. Trollüyorlar ya. Nereye baktın sen?
Ben çocuğu bir arayacağım ya. Alo merhaba. Ciddi misin abla ya?
Ormanlı kentin hatırası beni bıraksın artık. Farka varmadan kemale çünkü çok denerdi yaş. Kabullenirsin orada sana yabancı parkta. Gene uzaktan evleri istedim Mayıs ayında.
Duvardaki resminde avunur gönlüm.
Çok genç ya.
Daha
Kaç yaşındaydı? yirmi iki mi?
yirmi dört.
yirmi dört yaşında abi.
dün yanımdaydın. Şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu. Nerede o sözün? Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Ne güzel de duruyor resmin duvarda. Sanki bana gel diyor. Çok
Annesi de rahmetliydi değil mi? Annesi babası.
Aynen.
Evet, annesini depremde kaybetmiş galiba.
İnşallah orada kavuşmuşlardır.
uzaklarda. Ne güzel de duruyor resmin duvarda. Sanki bana gel diyor. Çok uzaklarda. Soruyorum seni ben bütün kuşlara. Belli ki dönülmeyen yerdesin. Soruyorum.